Oha oha oha. Sakin ol. Hayır. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle I'am a Bread oynuyoruz. Ben Özgür. Dur mikrofonu düzelteyim. Evet. Şimdi başlayak şöyle. Dur ben ses kısılıyor galiba bunda da. Tamam. Ben bu oyunu biraz oynayayım dedim de hiçbir şey beceremedim. Şimdi şu karşı, karşı masaya gitmemiz gerekiyor. Tost makinesi ta şurada. Bu masaya gideceğiz. Oradan bir tane daha sandalye var. Oradan da oraya gideceğiz. Allah'ın izniyle. Çünkü başka yolu yok bu işin. Dur şuradan bir... Tamam. Kontrolleri çok karışık. bir iki dört üç iki. Hayır. Yapacağım lan. Hadi. Yok. Hayır. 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 Hadi. Yeniden. Yapacağım ya. Bak. Dur. Şimdi şunu şuraya çevirirsek. Reçel. Dur, direkt reçele saldırak biz. Allah. Oha nasıl kırdı ya. Sür reçelli ekmek. Sürülmüyor mu? Şu atsak kendimize. Oldu galiba. Biz biraz bekleyek böyle. Ya çok az. Neyse boş ver. Ben az reçel severim zaten. Tamam. Dur şu kamerayı düzeltirsem daha rahat olacak. Hayır. Bir düz durmayı beceremedik. Tamam. Şu geriye böyle. Hayır. Tamam, sakin sakin. dört ve üçü göreyim. Tamam. Şöyle. Az kalsın deviriyordum. ikiyi kaldır. Evet. Şimdi sakin olmam gerekiyor. Sandalyenin üzerine çıka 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 onu devireceğim. iki, bir. Yok. dört, üç, dört. Basılmıyor mu dörde? Hadi.
Ya neden olmuyor, ben delireceğim. Dört. Hadi. Bir. Çırpın çırpın. Hadi. Hah, sonunda. Hayır. Şimdi yavaşça. Hayır. Sakin ol ekmek. Ekmek sakin. Ekmek. Hadi ekmek. Oha oha oha. Sakin ol. Hayır. Allah rahmet eylesin. Yani ben hiç uğraşmam çünkü çok canım sıkılıyor oraya gelince. Tamam, şimdi şunu şöyle rahatça çevir şöyle. Tamam. Reçele saldıracağım. Yok, saldırmayayım. Yazık. Öldü. Dört. Oha. Ekmek takla atıyor. İki, dört. Üç. Şöyle olur. Dört, iki. Üç. Oha, nasıl uçtuk? Üç, dört. Kirlenmişiz. Bir. Hadi. Hadi. Sakin. Hadi. Hadi. Çırpın. Çırpın. Başarabilirsin. Hayır. Dur. Hayır. Şimdi ikiyi bırakmam gerekiyor. Tamam. Yapacağım. Yapacağım, ben yaparım. İşte dur şöyle. Dört. Tamam. Şu sandalyeye gitsek bir şey olur mu? İlla şu sandal sandalyeyle mi gideceğiz? Acaba çamaşır yıkama makinesine girsek bir şey olur mu? Aklımda çok fazla soru var. Başka yolu yok ki gitmeyin ya.
Tamam. Ş- şuradan direkt uçtuk. Tamam. Çok iyiyim. Oha, ne oldu? bir üç. Olmuyor. bir. Allah. dört. dört. Şöyle iki. Hayır. Bak şimdi. Enerji de olsun. iki. Tamam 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 tamam. Çok iyiyim. Yes yes. Tamam. Olacak hadi. üç. Hayır. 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 Hayır, bak bu olamaz. Spider. Dur. Hayır. Enerji oldu da. Dur şöyle göremiyoruz. Şimdi üçe bassak. Hayır, ben bir daha oynayacağım. Az kalsın oluyordu ama. iki dört. Ve direkt üç power yapacağım. üç power neyse artık. Hadi. Hadi. Hayır. Tamam tamam. Sakin olabiliriz. Sakin olabiliriz. Her şey çok güzel olacak. Her şey geçecek. Bunların hepsi bir rüya. Ayak izindeyiz. Ayak izi. bir, iki. Hayır. Tamam, şimdi biraz gripi doldurayım. Şuraya bir gitsek. Tamam şimdi bir, dört. Hadi. Hadi başaracağım. Hadi. iki. Hayır. Hayır.
Hayır. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümden de size veda ediyorum. Beceremedim. Biz, ben bu bölümü de sinir oldum. Ben bu bölümü becerdiğimde bir sonraki bölümde ee, çekeceğim yine. Bak şu. Şu Tuesday açıldığı zaman çekeceğim videosunu. Ee, ben bir şekilde açacağım artık onu. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu videonun da görüşürüz.